Evet. Dostlar, çarşamba pazarında bugün e, canlı hayvan, horoz, e, cins horoz, tavşan, her türlü hayvan var.
Büyük kanadını şöyle tutarsan ki.
Resul Bey, e, ta, celfinlerin tanesi kaçar bunlar?
Abi cerfinlerin tanesini yüz elli lira veriyoruz.
yüz elli, iki yüz yirmi beş.
Tavuklar iki yüz iki yüz yirmi beş.
Ta, tavşan, tavşan ne kadar?
Zaten eskisi gibi değil, nesli kurudu. Tavşanlar yetmiş beş, yüz lira.
Peki horoz?
Horozlar iki yüz iki yüz yirmi beş civarında.
Evet dostlar, bugün pazarda fiyat araştırması yapıyoruz. Ee, İdilli'nin çileği değil mi bu?
Yok, bu Hızır'ın çileği.
Hınzırlı'nın.
Hızır'ın çileği.
Ha, kilosu ne kadar? Kilosu ne kadar?
otuz beş lira.
otuz beş lira. Tamam. Merhaba Mehmet emmi. Hayırlı işler. Sağ olasın. Bunlar da bizim pazarın taşıyıcıları. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Alışveriş nasıl Zeynel Bey? Bunlar konuşmuyor. Herkesin canı burnunda. Evet dostlar, bu da Zeynel Bey'in bu hafta geçen haftaya göre biraz pahalı pazar. Evet. Şeftali on beş lira. Ee, kavun, küçük kavun kilosu yüz yirmi beş lira. Bırak bırak bırak. on altı lira domates, iri domates, Samandağ domatesi. on lira normal domates. Salatalık on beş lira. Kabak on beş lira. Soğan on iki buçuk. Patates on beş lira. Evet, bu hafta pazarda söğürmelik yedi liraydı geçen hafta. Bu sene on lira olmuş bu hafta. Ee, patlıcan da on lira. Normal patlıcan.
Güzel, bu güzel.
Yerli salatalık on lira.
Abi yerli salatalık, çamuru üstünde bak, garantili bak, böyle görüyor musun?
on lira. He.
Daha çamuru kurumadı ya.
Yerli domates on lira. Limon on beş lira. Patates on beş lira. Soğan on beş lira. Geçen hafta altmış lira olan fasulye bu hafta elli liraya düşmüş. Evet, on lira ucuzlamış. Yeşil biber, bu gördüğünüz biber yirmi lira kilosu. Bu yine yirmi lira acı biber. Bu daha acı biber yirmi beş lira. Kapya biber otuz lira. Esnaftan öğrendiğimize göre etiketi yok ama fiyatını aldık. Yerli anamur muzu yirmi beş lira.
Burada güzel kavun var. Ee, kilosu yirmi liraymış satıcıda öğrendiğimize göre. Şeftali ne kadar ustam?
Şeftali otuz beş lira.
Şeftali otuz beş lira. Evet, pazarda.
Kiloda
Evet arkadaşlar, İslahiye'nin çarşı girişinde taze çalı fasulyesi kırk beş lira. Az önce sorduk, elli liraydı. Evet, sıyırma kabağı on beş lira. Maydanoz dört lira. Ee, nane de dört lira. Evet. Az önce sorduk, yine ileride biraz pahalıydı. Burada pazarın giriş, çarşı girişinde ilk esnafta biber on beş lira. İri biber yirmi lira. Evet, pazarda kara kabağın kilosu on beş liraymış. Az önce pazarın girişinde sordum bir esnafa, incir elli lira dedi. Burada yirmi beş lira kilosu orta yerlerde. Dalga mı geçti bilmiyorum ne dedi. Evet, bu hafta pazarda soğan on lira. Dolmalık biber de e, bu hafta çarşamba pazarında yirmi lirada satılıyor dostlar. Sarımsak geçen hafta elli idi, bu hafta kırk lira pazarda. Teşekkürler. Soğan
on üç lira.
on üç lira sarı soğan. Buna kadar on üç on üç. Patates? Patates de on üç lira. Evet, bu hafta pazarda kırmızı patlıcan. Güzel, lezzetli oluyor bu, tatlı oluyor. Kilosu on liraya satılıyor. Çayın üstünde de sarımsak kilosu otuz liraymış. Evet. Süs biberinin kilosu da yirmi lira. Hınzırlı'nın çileği de pazarda yerini aldı. Kilosu otuz beş lira dostlar.
Hoş geldiniz abi. Bir milletçi açsın.
Pazarın girişinde otuz beşti, şimdi otuz lira olmuş dostlar. Reçel yapacaklara önemle duyurulur. Hınzırlı'nın meşhur çileği. Evet, marul yirmi lira bu hafta. Ispanağın bağı on lira. Soğanın bağı ne kadar? Soğanın bağı da on lira. Bu hafta çarşamba pazarında karpuzun kilosu on iki lira dostlar. Pazarcı Mehmet'te de karalahanın kilosu otuz lira. Evet dostlar, burada da esnaflara çay yapan pazarcımız, çaycımız. O da çay servisine çıkmış, yerinde yok. Mis gibi incir. Pazarda ama en oynak fiyatlı e, ürün bu. yirmi beş liraya var, elli liraya var, kırk liraya var. Çeşit çeşit satan esnaflarımız var. Mümkünse pazarın orta yerlerinde yirmi beş liraya satan bayandan alın.
Pazarda üzüm yirmi lira. Kiraz yirmi beş lira. Beyaz üzüm de yirmi beş lira. Pardon yirmi lira. Beyaz üzüm de yirmi lira dostlar. Evet, kuru üzüm de pazarda hala geçen senenin fiyatında elli liradan satılıyor.
Kayabaşı'nın darısı var, Kayabaşı.
Evet, pazarımızın darıcısı kaynamış darı. Tanesi ne kadar?
Tane on lira.
Tanesi on lirada satılıyor dostlar.
Evet.
Evet dostlar. Domatesle, biberle, soğanla çok güzel olan ee, bamya kilosu otuz beş lira pazarda. Amanosların dağ çayı, meşhur kuru çay. Bağı yirmi lira. Nanenin var, kekiğin bardağı on beş, yirmi mi bu? Kekik yirmi lira, nanenin bardağı on beş lira köylü pazarında satılıyor. Bu şeydi değil mi? Kantron. Kantron otunun bağı ne kadar?
On lira, beş lira.
beş lira. Yaprağı bağı on lira.
On lira.
Semizotu on.
On on lira.
Köylü pazarımızda da ürünlerimiz böyle. Evet dostlar, çekimimiz devam ediyor. Sumağın bardağı da e, köylü pazarında yirmi beş lirada satılıyor dostlar. Evet, yeşil elma da, Hınzırlı'nın yeşil elması da yirmi lirada satılıyor bugün pazarda. Pekmezin kilosu da yetmiş lirada satılıyor dostlar. Evet. Bugün de çarşamba pazarında turumuzu tamamladık. Ablam acur ne kadar?
Bir yirmi, şu on beş, şu yirmi acı.
Teşekkür ederim. Evet. Çarşamba pazarında turumuzu tamamladık dostlar. Herkese İslahiye Merkez Çarşamba Pazarı'nda selam olsun.